Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün size bir uzun sonra en sevdiğim oyunu geldi gelmiş olan Splatoon üçü dikkatlice inceleyeceğiz. Bakın. Bak. Bunu iyice, ben bunu kargoyu dün sipariş vermiştim. Ters yazılıyor, kusura bakmayın. Splatoon üç gelmişti. Artı on geldi. Normalde artı yedi sipariş verecektim ama benim için artı on geldi. Çok teşekkür ediyorum. Tabii hepsi burada nokta com'a çok teşekkür ediyorum. Bunu takdir ediyorum. Çünkü en sevdiğim Splatoon üç geldi abi. En sevdiğim ne? En sevdiğim ne? Bak yakından iyice göstereyim. Bir dakika. Bak bak. Bu buna video oyunu derler oğlum. Video oyunu görüyor musun? Tabii kamerada size ters gelebilir. Kusura bakmayın. En sevdiğim Splatoon üç geldi lan. Çok iyi, çok iyi. Sıfır el ha. Ben bunu iki bin dört yüz elli liraya satın almıştım. Çok param yoktu. Sadece yüz lira eksikti. yüz lira borcum kaldı. Meh. Hiçbir şey. Öderim ki. Hiçbir şey. Ulan senin sevdiğim ne lan, en sevdiğim ne oğlum. Bak dinler misin? Tabi S D kart kokusu geliyor. Oğlum valla canım çekti oğlum. Bak valla şu an konsolum var. Hala duruyor. Çantama koydum, şeye koydum. Hani fermuarlı cüzdan çantalı olur ya, ona koydum. Tam sığıyordu o dönemlerde. Her neyse. Ben onu almıştım abi. Bir saklamışım. Görmeniz lazım. Ben bu oyunu yıllardır istiyordum ve hayalim gerçek oldu. En sevdiğim. Bak bak. Şuradan Nintendo şeyi. Görünmüyor ki, bir dakika, bir saniye. Pilates topunu oturuyorum. Yanlış anlamayın. Anlamayın. Bir bakalım. Evet. Sonunda en sevdiğim geldi sonunda. Değer mi değmez bak, şu dikkat edin, incelersiniz. İncelediğiniz zaman çok pahalı bir oyun ha. Bunu satsalar iyi para aslında. Yani bu ticaret döner o zaman. Zor iş, vallahi zor iş. Ama bu, ben buna var ya, bunu almak için tam tamına bir gün bekledim. Bakın bir gün. Yemin ediyorum. Gün saat bak ne zaman sipariş verdim? Perşembe sipariş verdim. Daha sonra yarın geldi abi. En sevdiğim. Splatoon üç öyle bir geldi ki o derece, bak şey iyice değil son kez. Şu görünmüyorsa bir dakika, bir saniye.
Tam gözüküyor mu bilmiyorum ama. Neyse. Videoda bu kadardı. İncelediğimiz zaman fark edeceksiniz ki aslında arkasına bakıyorsun. Diyor ki bunu oynarken lütfen şey konsolu kapatmayın diyor. Adaptörü. Doğru doğru bu doğru doğru. Ama çok pahalıdır kim bilir. Neyse. Neyse arkadaşlar, inceleme videosu minnacık inceledik. Bir video sonuna geldik. Daha fazla bu tür video seviyorsanız inceleme, lütfen video destek amaçlı beğenebilirsiniz. Like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, bildirim tüm açabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Bunu yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.